Çocuğumuz olmuyor. <laughs> Kar kış gelmiş, güneş sönmüş, sonra bebeğimiz oldu. Aa, bebeğimiz oldu. Yeah, yeah, yeah. Mal mısın amına koyayım? Gel buraya. Bunun götünde kurt. Yemin ederim beş saat köpek gibi yürüyüşe çıkıyorsun. Al zıkkımdan. Öf çok sıkıldım. Karı beni yürüyüşe çıkar. Zaten doğuştan bir götünde kurt var. Sus. Ve kış. Sonbahar, yaz geç. Ve eleman on dört yaşında. Ödevimi yapmadım çünkü elektrikler. Oha, çok güzel bir sebep.
Oğlum seni yapmayız, eğitmeyiz bu.
Trix alemine bir yolculuk geliyor. Bana bakın şıllıklar, bundan sonra işinizi doğru yapın. Yoksa sizi maaş vermem, tamam mı? Bugünkü göreviniz bu mal çocuk. Bu mal çocuk derslerine çalışmıyor. Anladınız mı? Gidin ona derslerini çalıştırmayın, tamam mı? Çalıştırmamasına bahane üretin. Okul zaten cehennem. Yemin ederim şunu yapma ya, yapıyorum.
O ki yapıyoruz, maaşımıza
Zam vermiyorlar. Bu çocuk dersini çalışırsa sizin maaşınızdan keserim alın. Yemin ederim gerizekalı bu ya. Gördüğünüz gibi şükredin.
İş verdiğime
Hadi siktirin gidin. Bugün anneme hasta olduğumu söyleyeceğim yarın. Neyse onu rüyamda göreyim. Al çöpe at, ben senin yaşındayken çöp atıyordum. Yemin ederim şu kadından bıktım, üşeniyorum. Gıcı yap küçük kız. Seni yemin ederim evlatlık ver. Baba çöp yoktu. Şimdi arıyorum telefonu, evlatlık veriyorum. Kal kesinleşti. Bey bu çocuk. İnanmadılar mı onlar? Kanalıma yorum gelmiş mi? Of çok yorgunum, dışarı çıkayım. Oh be, kelebeklere bak. Oha. Çok mükler. Oha. Oh my god. Dinle evlat, sana bu kadar beleşçilik yeter, anladın mı? Git çalış. Çalışırsan sana para veririm, anladın mı? Ama. Oha, real veriyor musun? Veriyorsan hadi gel. Ya veriyorum veriyorum. Hadi git. Artık işini yap. Ya git. Allah'ım yarabbim. Bu ge gerizekalıya baksana. Ne kadar güzel bitkiler, koparayım da yiyeyim. Cebime koy, cebime koy. Cebime koy. Sanki ben iş yapıyorum da. Bana bak küçük çocuk, beni dinle. Paraların nasıl gerçek olduğunu sorma, tamam mı? Beni dinle. Beni dinle. Oha, paralar gerçek mi? Gerçek tabii mal.
Ha, gerçekten yani ben hayal ederken diş mi? O şalak üç periyi dondurdum. Birkaç saniyeliğine çünkü ben hayatta hiç kimsenin canının yanmasını istemiyorum küçük soft hair. Neyse, sorun var mı bakalım. Yastığın altına düşük koy. Oh yeah brother, hemen koşarım ki tembellik perilerini bana işlemesin. Çok güzel koşuyorum. Komşular beni ihbar edecek ama anama söyleyeyim. Lan sen ne hayırsız evlatsın. Yemin ederim ben bu çocuğu döveceğim ha. Beyler göre başarısız. Hanım diyeceksin çomar. Yeter. Ne bileyim. Oha çok güzel oldu. Aa, hadi gidelim. Mallar. <laughs> İki saattir bana bahane bulmaya çalışıyorlar. Good job küçük bey. Hadi ben giderim.